Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte tek blok skyblock devam ediyoruz. sekiz köşe kasketiyle. <laughs> Şimdi size video dışında yaptığım bir şey, birkaç şeyi anlatacağım. Öncelikle bu köylümüz değişti. Ve gördüğünüz gibi burayı kırdıkça demir gelmeye başladı. Hadi, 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 hadi. Ha, bir dakika. Bug buldum. Neyse işte buradan demir geldi. Ben de demirleri kullanarak e, şey yaptım. Demir karşılığında kaplumbağa kabuğu pulu aldım bu arkadaştan. Bu da kaplumbağa kabuğu pulu satıyor. Sana bunu versem, sonra bunu koysam, sonra bunu alsam ikiye katlamış oluyorum. Para bastı. Oha. Çok iyi lan. Neyse. Başka işe yarar bir şey satmıyor. Havuç satıyor. Aynen havuç alabilirim sen. Aldım. Sen acemisin şu an ama neyse. Bir tane tarla yapabiliriz. O zaman neden yapmıyoruz? Şimdi bizim yemekten aşırı bir kıt ol kıt bir lan varlık olduğumuz için buraya bir tarla yapıyorum. Her şeyi anlatacağım, bir dakika. A Çıkmayı başardım. Hileyle çıktı. Bir kusura bakmayın. Ölürsek gidiyor çünkü. Bir tane daha ko kova değil pardon. Buz, buz aldım ben. Şu çiftçi abimizin başkası geldi. Bana şey bir şey karşılığında buz sattı işte. Şimdi unuttum. Ondan buz aldım. Ee, çalışma masası falan yaparız diye. Ay çalışma masası diyorum ya. Şey yaparız diye. Aa unuttum. Ne yaparız diye. He, cobblestone farmı yaparız diye. Bir dakika. Şuraya koysam.
Olmaz. Şöyle şöyle. Bir de böyle. Sınırsız su kaynağı yapıyorum da. Ya ben anlatacağım diye başlamıştım. Biraz alakasız gidiyorum, kusura bakmayın. Tarlamızı da yaptık. Ee, sonra at şunu. Bu kadar gelmişim. Sonra ağaç ekmiştim buralara işte birkaç tane geldikçe. Onlar büyümüş şimdi. Ee, işte kenarlarında bir kısmı taş bir kısmı değil de onları bir düzenledim. Adayı bir adam ettim yani. Şöyle de bakalım. Çok daha güzel bir yaşam alanına benzedi. Sonra başka ne yapmıştım? Elma falan geldi işte. Odun falan derken öyle geliştik. Lav bulabilirsem cobblestone farmı da yapacağım. Ve aa, havuçları ekmeyi unuttum. Yemek lazım. Yemek satmıyor bu. Aslında havuç satıyor. Hala. Taşım kalmadı. Ee, bu bölümde şey yapacağız. Böyle tepemizi kapatacak ufak çatı gibi minik tatlış bir yer istiyorum. İleride çünkü buralara doğru da genişleteceğim ben. Öyle güzel olur yani. Şimdi iki tane alayım şunlardan. Yemek lazım. Güzel doyursun diye süsledim biraz. Tamam, üç. üç doyurdu. Bunlar büyüdükçe yaparız artık. Koşamıyordum yoksa. So- şimdi bunu niye yaptım? Bunu da şeyden dolayı yaptım. Şimdi bana damla taş bloğu verdiler. Bunu koyarak damla taş yaptım. Ben de diyorum ben de, dedim ki madem bunlar var. Çamurlar da var. Çamurları suyunu akıtınca kil olduğunu da biliyordum. Biraz bilgim var yani. Ee, o zaman neden yapmayayım dedim. Böyle bir yer kurdum. Buraya da koydum killeri ısınsın, tuğla olsun diye. Tuğladan böyle kenarlara kolon yapacağım. Üstten böyle e, tahta bir şey yapmayı planlıyorum. Yani hatta kenarlara da şöyle tuğladan duvar çekerim. Yani bu bölüm bayağı bir şey izleyeceğiz, izleyeceksiniz. Bu ilk gibi bir şey. Şimdi bunları nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? Tamam. Böyle. Bu kadar geliyor şimdilik.
Ay. Şunları kazıyım. Isıtmam lazım. Aslında bize bir tane taş kesici iyi olurdu. Taş kesici. Yapamıyoruz ama. Nasıl yapılıyordu ki taş kesici? Hatırlamıyorum. Ee, kapat şunu. Şimdi kaç blok yükseklikte yapsam bilmiyorum. Şu koy şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeter mi? Yetmez. Ladin ağaçları da var. O zaman kaç yaparız? Bir yedi sekiz yapar mıyız? Olabilir. Ama bunun için beklemek lazım. Ve çamur da lazım. O zaman ben kaydı durdurayım bari, ne yapayım. Bay bay. Evet, geri geldim. <clears throat> Tekrardan. Killerim pişti. Tuğlalar oldu. Çamurları kastım. Buralara koydum. Tuğlaları yaptım. Taş kesicinin yapımına da baktım. Üç tane alta şöyle düz taş, üstte bir tane demirmiş. Şimdi rahat rahat taş tuğla yapabilirim. Taş tuğla duvar yapabilirim. Hala açlık sorunum var. Şimdi burası altıydı. yedi, sekiz, dokuz, on olsun. Şurada böyle zaten. Şimdi aslında böyle nasıl bir şey yapmayı planlıyorum? Tam da bilmiyorum. Hoppala bir. Büyüyen yok mu ya, öldük açlıkta. Ay, hıçkırık tuttu. Bir de şey, ee, beşinci aşamaya geçtim. Haber dayı. Aa, bu değişmiş. Müzik diski. Koyun. Çürük ete kırık taş. İp falan filan. Çok gereksiz şeyler satıyorsun sen. Açım aç, bana yemek ver. Pancar var olur. Tup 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 tup. Keşke bir tane alsaydım. Aa, elma yiyebilirim. Şey yapacağım, bir tane merdiven yapacağım.
Taş kesici vardı, odun kesici niye yok? Aslında olmalıydı. Bakalım ne başarımı yapmışım. Hı. Bir, bir alana bin blok koy diyor. iki bin beş yüz var, on bin var. Bu ne? iki bin blok kalsın. iki bin beş yüz falan filan. Şimdi kenarları böyle dolanacağız. Sonra ortayı dolduracağız falan. Garip bir şey yapacağız. Tamam. Bu arada herkese iyi tatiller. Biraz geç oldu ama olsun. Tatile girdik, çok yaşadık. Ne, ne alakalı? Koku! Tamam. Birazcık merdiven yapacağım. Birazcık. Birazcık daha. Tamam. Ah! Düşüyordum. Çok oldu. Tuttum. I see you like me, I say you crazy, you love, love my friend. Arkadaşlar şey videolarımı, shorts videolarımı çok izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir de Poppy Playtime'ı da izlemişsiniz. Chapter bir en azından. Çınar bıraktı YouTube'u, şey diyor şimdi bana, sıfır izlenmeyle iyi şanslar falan diyor. Aklıma takıldı şimdi. Sinirim bozuldu. Ki kötü yorum da almıyorum yani. Ayrıca ben izlensin diye de yapmıyorum. Eğleniyorum yaparken. Acıktı. <laughs> Olmamış o ya. Bana yemek sat. Ağaçları kırsam acaba elma gelir mi? Sanmam. Hmm. Heh. Çok düşündüm. Ne yapacaktım ya? Ha, şeyleri. Bunları alacağım. Bir de şu köşeleri stun çakacağım. Ya lil ya lil. Ya ya lil. Çapa niye orada? Tuğlam bitti yine ya. Yarım saat bunu mu bekleyeceğim? Ha. Sanırım kenarlara çekene kadar canım çıkabilir. Sıkıntı değil. İnşallah yeni şeyde çamur geliyordur, hiç dikkat etmedim. Şunları da kırayım. O zaman üstte yapmaya devam edeyim ya. Kafamda Spider-Man ve Deadpool şarkısı çalıyor. Burayı doldurmam lazım. Sonunda bitirdim. Ya bir de şeyi fark ettim. Biraz ruhsuz gibi konuşuyorum. Yor- yorgun da değilim de akşam olduğu için herhalde. Çapayı da at, bunları al, bunları çevir, bunları yont. Hop hop hop, oh yeah. Lan. Lan. Ay amına koyayım.
Evet geldim. Birazcık çamur kazdım. Çamur diyorum. Birazcık şurayı kazdım. Çamurlarla buraya dizdim. Hala çamur geliyor bu arada. Onu fark ettim. Sonra tuğlaları aldım şimdi. Çevir. Yont. Yanlış şey yontma da yine. Tamam. Sonra buraya böyle bir yer yaptım. <clears throat> Yapma gereği duydum. Çünkü şey oluyor, bir dakika şurayı halledeyim. Hı. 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 Tamam, gerisini hallederim. <clears throat> Buraya böyle yaptım çünkü çünkü neden olmasın? Çünkü köylüler artık burada doğuyor. Yani burası köylü mekanı gibi bir şey oldu. Ve bu köylü bana neredeyse hiçbir şey satmıyor. Barut satıyor işte, adam akıllı bir şey. Suyusunu alıp suyusunu ısıtıp yiyebilirim ama o kadar kötü durumda mıyım acaba? Bilmiyorum. Aslında evet öyleyim. Şimdi ne yapacaktım? Taş alacaktım şuradan. İnşallah bir tane falan vermiyordur, ona bakmadım. <coughs> Pardon. <coughs> Tamam, dört tane. Evet. Şu şeyleri de bitireyim. Ben video dışında artık şu kenarlara da tuğla duvar döşerim ya da sonraki video sırasında da olabilir. Sonraki videoda şu kenarlara doğru açılırız. Tarla marla yaparız. Öyle. Hadi. Ne yapacaktım? Bunu ısıtacaktım. Şimdi son köşeyi de yapıyoruz. Burası dolmuş baya. Hı hı hı.
Koydum zıpla. Koy zıpla koy zıpla koy oy oy. İnşallah ölmem ha. Yemek. Bu ne lan, çok az doyuruyor bu. Böyle yemek mi olur? Kim ekledi bunu oyunu? Şunları da alayım. Ha bu arada kill artık yeni seviyeye geçtiğimiz için kill geliyor. Şu tek blokta. Direkt kill bloğu geliyor yani. İki tane kaldı yani sekiz tuğla. I don't give it, I don't give it, I don't give it. Acaba biz de böyle bir yıla falan bin abone, bin abone değil de işte daha fazla bir şey olur muyum? Eğer olursam çok güzel olur. Çınar'la dalga geçeceğim. <laughs> O yüzden abone olursanız sevinirim. Gerçi kanalı açalı çok olmadı. O yüzden normal. Çınar benimle dalga geçiyor. Az izleniyor diye. Bitti. Video bitti. <laughs> Hadi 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 ölmeden ölmeden. Açlıktan ölmem inşallah. Tek tük doyuruyorum karnımı da. Yeş. Ya, yeş ne ya? Bitti. İleride ben belki yüzümü gösterebilirim. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki vid- ben videodan önce kenarlara da tuğla duvar çekeceğim. Sonra bir sonraki videoda işte kenarlara doğru açılırız. Tarlayı oraya büyütmeyi planlıyorum. Pardon. Sonra bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Eğer lav bulursak cobblestone farmı yapabiliriz.
Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.